Eklem yapısının bozulması sonucu karşımıza çıkan çıkıklar belli başlı nedenlerle olur. Ülkemizde çok sık doğuştan çıkıklara rastlanmaktadır. Dolayısıyla doğuştan çıkıklar bunların birinci türüdür. Bunun dışında bir kaza sırasında yüksekten düşme, trafik kazası gibi bir enerji karşısında oluşan çıkıklar vardır ki bunda eklemin bütünlüğünü bir arada tutan bağlar ve eklem kapsülü yırtılır ve bu tür çıkıklara da akut çıkıklar denir. Yine eklem, en çok kullanılan eklemler, bunun en başında gelenleri omuz eklemidir. Bu tür eklemlerde sık görebiliriz. Bunun dışında yine dirsek eklemi, diz eklemi, ayak bileği eklemi bu tür çıkıklara en güzel örnektir. Eğer bu tür akut çıkıklar, yani belli bir darbe sonrasında oluşan çıkıklar iyi tedavi edilmezse bundan sonra karşımıza tekrarlayan çıkıklar gelir. Bunlara kronik çıkıklar da diyebiliriz. Hastanın omuz ekleminin ilk çıkığı sırasında yırtılan bağları ve eklem kapsülü ilk tedavi sırasında düzgün olarak iyileştirilemezse ya da hasta verilen tedaviyi uygulamaz da söylenenleri yapmaz ise dokular sağlıklı olarak iyileşmeyeceği için omuz ekleminde bir gevşeklik kalır ve omuzun tekrarlayan kronik çıkıklarına ya da biraz daha tıbbi bir deyişle omuz instabilitelerine yol açar. Öyle ki hasta bazen öksürdüğü, hapşurduğu zaman bile omuz eklemi bulunduğu yeri terk eder, omuzda çok kolay çıkıklar oluşur ve bu çıkıklar o kadar kolay oluşur ki hasta bunları kendi kendine doktora gitmeden yerine koyabilir.